Stok, stok, stok. Stoklarda kalan yüzlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta sizi bekliyor. Şimdi akıllı telefondan Airfryer'a, blender'dan ütüye tüm stokları eritiyoruz. Siz de MediaMarkt'a gelin, çeşit çeşit teknolojik ürünü keşfedin. MediaMarkt.
Burası Kadıköy'e hoş geldiniz. Fenerbahçe haftayı Kasımpaşa karşısında 3-1 kazanarak kapattı. Zirve yarışı kıran kırana devam ediyor. Artık derbi haftasına geldik. Şampiyonluk düğümünde çok önemli rolü olan bir karşılaşma. Fenerbahçe Galatasaray'a konuk olacak pazartesi günü. Çağrı Çobanoğlu, Yusuf Kenan Çalık hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem maçı konuşuruz hem derbiyi konuşuruz. Olasılıklar, kadrolar hepsinin üzerinden geçeriz. İsterseniz kısaca bir Kasımpaşa maçının genel değerlendirmesiyle başlayalım. Şöyle ilk yarıda Kasımpaşa'nın daha çok pozisyon bulduğu, özellikle başlarında bir maç oldu. Sonra Fenerbahçe Fred'in harika denilecek bir asistinde En-Nesyri ile, son haftaların formda ismi Nesyri ile öne geçti. Ardından tabii ikinci yarı aslında istatistiklere baktım. Mesela şöyle, Fenerbahçe'nin ilk yarıda toplu oynaması daha yüksek ama pozisyon işte bir iki tane Kasımpaşa'nın pozisyonu var. Fenerbahçe'nin gol dışında neredeyse yok. İkinci yarı 65-35 toplu oynama Kasımpaşa'da ama sanki Fenerbahçe daha etkili gibi göründü ikinci yarıda.
Evet.
Bunun nedeni neydi? Genel bir değerlendirmeyle başlayalım Yusuf Kenan.
Ya ilk yarının başlangıcı bence çok Fenerbahçe adına olumlu değildi. Çünkü zaten eksiklerle başladı. Fenerbahçe çok rahat bir karşılaşma oynamadı. Szymański'nin eksikliğini çok net hissettiğini düşünüyorum. Amrabat'ın stoperde olma zorunluluğuyla birlikte orta sahada Mert Hakan Fred ikilisi ister istemez hem çok az birlikte oynayan bir ikili hem de Mert Hakan'ın fiziksel özellikleri itibarıyla. Ben beğeniyorum Mert Hakan'ın oynadığı dönemlerde ama bir 90 dakikayı tamamlayabilecek ya da orada çok büyük efor sarf edebilecek bir konumda olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe'yi zorladı. Fenerbahçe hücum da bitiremedi. Aslında Kasımpaşa'ya karşı en önemli nokta, evet belki pozisyon bulamayabilirsiniz ama çok basit top kaybı yapmadan, onlara çok hızlı geçiş imkanı tanımadan hücumu bitirerek, yerini tekrar alabilerek savunman gerekiyordu. Öyle olmadı. Yani Fenerbahçe'nin biraz zorlama pas denemeleri, ileride Dzeko olmadığını top tutamaması başlangıç planını biraz sekteye uğrattı. Ve Kasımpaşa'da aslında gol de atabileceği, özellikle Da Costa'nın pozisyonu çok net bir pozisyon. Rodriguez'in şutu, bir de o geliş de çok hani Fenerbahçe savunması için düşündürücü. Çünkü hiç kimse dokunamıyor topa. İki pozisyonda değerli pozisyondu.
Ceza sahasının içindeki dar alandaki
Ceza sahası içinde paslaştılar abi, duvar pası falan yapıldı yani. Orada Rodriguez'in şutu da bir tık içeri girse direğin dibinden kaleye girecek. Bu iki pozisyonda gol olabilirdi. İşler biraz değişirdi o zaman. Yani bir Göztepe maçının tekrarını, bir Rize maçının tekrarını izlemiş olurduk. Oradan geri dönmek lazım. Bu geri dönüşler de her zaman olabilen şeyler değil. Ne zaman golü buldun?
Orada da hani tesadüfi olarak değerlendiriliyor ama daha önceki maçtan da örnekler verilmiş. Taç, Levent, Levent'ten Fred, Fred beklemeden savunma arkasına gönderiyor. Çok güzel bir koşu. Goldeki pozisyonda savunmacı bence En-Nesyri'nin pozisyonunu daha da olumlu hale getiriyor.
Topa dokunarak.
Eğer, evet, çünkü En-Nesyri topu dürtmek, kontrol etmek zorunda kalsa adımlaması değişecek. Belki bu kadar net bir gol vuruşu yapamayacak ama savunmacı dürttüğü için top ideal bir şekilde önünde kalıyor ve tek vuruşla bitirme, kalecinin ayağının dibine vuruyor. Çok güzel bir gol vuruşu. Golden sonra sen ister istemez bir avantaj elde ediyorsun. Nedir? Rakibin açılacak, sen o açık alanları değerlendireceksin. İkinci devre başlangıcı bir kısmı çok hani Kasımpaşa'nın kontrolünde geçti.
Hı hı.
Çok fazla top dolaştırdılar ama pozisyon bulamadılar. Fenerbahçe'nin yapması gereken şeylerden birisi belki buydu. Topa sahip olup pas yapmak. Ne zaman Dzeko girdi? O zaman işler değişti. Edin Dzeko hem orada top tutmanı sağladı, hem çok hızlı, evet, çok hızlı kaybetmemeni sağladı.
Sağa sola servis yapıp.
Hem yaptığı asistle birlikte biraz da oyunun kurgusunu değiştiren adam oldu. Bence değişiklik geç geldi. Bunun eleştirisini sık sık yapıyorum. Biraz daha erken olabilir çünkü Mert Hakan çok yoruldu. Oyuncu değişikliklerinde bir 5-10 dakika daha erken yapsa belki Fall'un golünü de görmeyebilirdik bu arada. Ama ne olursa olsun önemli eksiklerle çok kritik bir maçtan bence ligin en iyi geçiş yapan, kalesine en az şut imkanı veren takımlardan birisi olan Kasımpaşa'ya karşı çok değerli, golcülerinin de ön plana çıktığı, yüceldiği, Oğuz'un da çok iyi oynadığı, bence Levent'in ve Fred'in de çok üst performans sergilediği bir maçı aslında nispeten rahat bir galibiyetle tamamlamış oldum ve önünde bir Avrupa maçı var. Avantajlısın. Derbiye gidiyorsun. Sakat cezalı vermedin. İki tane çünkü Kostić ve Mert Hakan oynatmak zorunda kaldın Kostić'le sonrasında.
Hı hı.
Sınırda oyuncun vardı. Onları da şey yapmadın. Sarı kart cezası yaptırmadın. O yüzden avantajlı geçti. Her türlü artı yazar Fenerbahçe'nin hanesine. 3 maçtır Alanya, Anderlecht ve Kasımpaşa maçında Jose Mourinho net bir şekilde artık istediği oyunu sahaya yansıtıyor diye düşünüyorum. Bak her şey pozitif değil. Çok daha iyi olabilecek şeyler var. Hiç hani şey demiyorum, %100 Fenerbahçe mükemmel oynuyor demiyorum ama sezon başına göre Jose Mourinho'nun istediği şeyler çok daha fazla sahaya yansıyor.
Hı hı. Geçiş oyunundan bahsettin. Çağrı'ya da şöyle sorayım o zaman. Dedim ki işte ikinci yarı 65-35 toplu oynama Kasımpaşa'da en iyi geçiş takımlarından birine topu bırakmak herhalde Mourinho'nun kendi tercihi olsa gerek.
Tabii. Bence öyle. Bir de ilk yarıda skoru da alınca arkadaki boş. Bence birazcık rakibin öne çıkmasını istiyor Mourinho. Çünkü Türkiye'deki takımlar çok kapanıyorlar. Kapanınca da daha zor oluyor bence açmak.
Ve geçiş yapıyor sen üstüne gittiğin zaman.
Evet. Aynen. O yüzden bence onu tercih etti. Bir de tabii şunu unutmamak lazım. Takım çok eksik vardı. Yani sadece stoperler olarak düşünmeyin. Kostić de mesela kart sınırından dolayı bence oynatmadı.
Evet. Riski olduğu için tabii.
Hatta Mert Hakan da normalde bu kadar etkisiz olacak bir oyuncu değil Mert Hakan orta sahada. Bence sarı kart, o da sarı kart sınırında olduğu için hiçbir topa gitmedi.
O da sınırda.
Ben Mert Hakan'ı hiç görmedim ilk yarı orta sahada. Fred hep tek çok yalnız kaldı.
Bir de ek yapayım mı sana orada destekleyici?
Tabii.
Tadic'in yerine yani Fred, Szymański önlerine Mert Hakan daha ideal bir çözüm.
Tabii.
Ama Fred'in yanındaki o defansif rolde fiziksel olarak çok eksik görüntüsü maalesef o zaman biraz daha zorlanıyor.
Tabii. Szymański'nin zaten yaptığını yapabilecek biri de değil Mert Hakan o anlamda.
Evet.
Ama yine de kendi standardının da altında bir savunma performansı vardı.
Doğru.
Ben hiç görmedim yani. Hep Fred'i yalnız kenarlar çok dikkatli, itirazlarda bile yoktu.
Çok dikkatli oynadı.
Oradan <laughs> anlayabilirsiniz mesela Mert Hakan'ı.
Evet.
Bence sarı kart, hatta ben maç önü Serkan işte baba olduğu için bu hafta maç önünü ben çektim. Orada ben acaba dedim İrfan Can'ı da deneyebilir mi Mert Hakan'ın sarısı var diye. Ama İrfan Can da zaten bence çok oranın oyuncusu değil zaten. Ben bir sebep o görüyorum.
Son 10 dakika orada denedi.
Tabii.
Hatta öyle de değil.
O da zorunda kaldı.
Tadic biraz daha aslında Tadic geri geldi.
Evet, Tadic geri döndü.
İrfan
Aynen.
İrfan Can daha önde oldu.
Can biraz daha forvet arkası gibiydi.
Yani orta sahada eksik var.
Stoper oynayınca.
Amrabat'ı öne çekip, yani orta sahaya çekip belki Mert, Skriniar, Levent mi yapabilirdi savunmayı? Mert'i de bazen üçlü savunmanın sağ tarafında oynatıyor ya. Ama orada da hazır alışmış bir ekip var arkada üçlü. Skriniar, Amrabat, Levent. 3 maçtır. 3.
Ya evet bak güzel bir konuya değindin.
maç oldu.
Şimdi bazı durumlarda hani şu anda eksikler var. Eksiklerden bahsediyoruz. İşte orta saha direncinden bahsediyoruz mesela. Dönmüyor. Oralarda hiç esnek değil Jose Mourinho.
Yok. Mesela Levent de aslında orta saha özellikleri olan bir oyuncu. Yusuf Akçiçek'i atıp Levent'i orta sahaya atabilir misin diye düşünebilirsin. Onu yapmıyor. Mert'in değişikliğini belki erken yapmış olabilir. Hani Mert Osayi değişikliğini. Mert'i tutup Osayi'yi yine oyuna atabilirdin ama başka bir oyuncu değişiklikle atıp o zaman Amrabat'ı ortaya çekebilirdin. O esnekliği sağlamıyor ama bence oradaki matematiği, aritmetiği iyi tutturdu.
Bence de.
Skriniar'ın fiziksel özelliklerinden beslenirken bir Amrabat'ın topu çıkartması ama sadece o değil. Levent'in topu çıkartması ve beni çok şaşırtan, belki çok güçlü rakiplere karşı oynamadığı denilebilir ama ona da çok katılmıyorum. Topu kullanırken aynı zamanda savunma performansının da çok yüksek olması. Bak Levent çok iyi bir savunmacı değil. Zaten Bir sol bek değil orijin olarak da bir ofansif oyuncu. Ama pozisyon alması ve savunma geri koşullarında bu kadar istekli olması Levent'in çok kıymetli bir oyuncu haline getiriyor. Yani bugün Fenerbahçe 11'inde sezonun ilk bölümünde neredeyse hiç düşünmediği bir oyuncunun çok kritik bir dönemde çok kritik bir rol aldığını görüyoruz.
Evet.
Levent'i de Oğuz'u da kazanması Mourinho için artı yazar, oyuncular için de artı yazar bu arada.
Ben bu üçlüyü bozmamasını da anlıyorum.
Çünkü oyuncu orada oynamak istemeyebilir, mutsuz da olabilir.
Şimdi mesela Amrabat'ı orta sahaya çekip Mert'i, Skriniar'ı savunmanın merkezine koymak bu bir yeni bir denklem oluyor. En azından geri üçlüyü oturttum diyor adam. Orası mantıklı. Orada Mert de biraz daha performans gösterse zaten hiç sorun yaşamayacaktık bence.
Hayır ama Mert'in performans göstermediğini, evet yorulduğunu gördük zaten.
Mert Hakan'ı kastettim ben orta saha.
Yani şunu yapamaz mı mesela? Son bölümde bakıyorum şimdi, son bölümde Skriniar sağda, Amrabat sağda, Yusuf sağda.
60'ta yoruldu zaten.
Çok rahat dörtlüye dönebilirsin yani. Amrabat orta sahayı çekersin. İki stoper.
Dörtlüye hiç dönmeyecek.
Dörtlüye dönmek
Hayır, orta sahayı dirençli hale getirmek adına bir 10 dakika, 15 dakika atıyorum. 80'den 90'a artılara kadar. 10, yani dönebilir aslında yani.
bence belli bir sistemde biraz ısrar etmesini de anlıyorum. Yani hep her seferinde dörtlüye dönerek çözüm bulmasına gerek.
Hayır ama elinde oyuncu olsa tamam. Ben de ona itirazım yok. Tabii ki adam bir sistemi var. Onu oynatmak istiyor. Ama yok işte. İrfan Can'ı sokuyorsun mecburen. Tadic'i defansif hani 6-8 pozisyonu çekiyorsun yani.
Bir de Mert Hakan çıktığında zaten skor 3-1'di ama 83'te çıktı. Yani 3-1'den
Ya olsun.
Ama bir gol oradan senin 10 dakikayı biraz tereddütlü oynamana sebep olurdu.
sonra ama sokar diyorsun.
Ama ona vermedi, ona mahal vermedi Fenerbahçe. Bu
Evet, dörtlü yani
Vermedi ama
Tadic, bak bir maç, hangi maçtı? Fred'i stoperin soluna koymak zorunda kaldı artık. O kadar ofansif oyuncu attı ki
Rize maçıydı işte.
Rize maçı çevirmek için.
bak Göztepe maçında yaptı mesela.
Göztepe maçı. Evet.
4-3'e döndü.
Ya evet.
Amrabat savunmanın önüne geldi.
Ama skoru elde ettikten
Fred Szymanski gerideydi Fenerbahçe.
sonra yapmamasını anlayabilirim. Yani onu daha farklı değerlendirebilirim. Bir de Fenerbahçe'de maç öncesi yine endişe konusu olan En-Nesyri, Tadic ve Talisca. Yani şimdi bu üç, bence Talisca bu arada maçın kötü performanslarından birisiydi.
Biriydi evet.
İyi oynamadı. Daha iyi oynayacak. Hazır değil zaten. Daha önce de söylemiştim. Bu üçlünün baskıda biraz sıkıntı yaşayacağını düşünüyordum. Ama yine çok akıllıca ikinci bölgede bekledi. Bu üçlüyü çok yormadı. Çok önde baskı yapmaya çalışmadı ki Kasımpaşa'ya aslında top kaybı yaptırtabiliyorsun. Kasımpaşa önde bastığın takdirde biraz Rizespor'a da benzetiyorum.
Hı.
O top kayıplarını rahatlıkla yapabilen bir takım. Ona çok fazla gitmedi. Buna rağmen ikinci devrede çok net gol pozisyonu da vermedi. Fall'un gol pozisyonunda hani bir orta kafa vurdu. Amrabat'a çarpıyor. Hani çok büyük bir gol pozisyonu. Da Costa'nınki daha büyük bir gol pozisyonu mesela. Çok endişe ettirmedi. Benim beğendiğim nokta bu oyunu hiçbir zaman beğenmeyeceğim. Yani şöyle estetik anlamda hiçbir zaman beğenmeyeceğim. Benim futbolda izlerken almak istediğim zevk işte biraz daha ofansif futbol, biraz daha topa sahip olunan futbol. Ayrı bir konu. Çok da önemli değil benim beğendiğim konu ama benim beğendiğim konu bence bütün Fenerbahçeliler için önemli. Bu maç zor bir maçtı ve Kasımpaşa'ya hiç heveslenme emaresi, imkanı tanımadı.
İmkanı tanımadı.
Fenerbahçe bu imkanları tanıyordu.
O yüzden Jose Mourinho futbolunu biraz daha görmeye başladık. Ha, bunu devam ettirmek lazım, geliştirmek lazım. Gelecek sene kalacak büyük ihtimalle, gelecek sene de değiştirmek lazım, geliştirmek gerekiyor. Ama bazı şeylerin nihayet oturmaya başladığını gördük. Bu kadar eksiğe rağmen.
Ya zaten
Szymański mesela çok önemli eksikti.
Evet.
şuna ne diyorsun Çağrı? Mutlaka pozisyon veriyorsun.
Her takım verecek.
Hele ki kalburüstü takımlara veriyorsun. Yani bazı takımlar oluyor ki hiç vermiyorsun.
Doğru.
Onu da gördük bundan önceki haftalarda.
Evet.
Ama atıyorum işte Onur Tuğrul da söylemişti hani bir tane yiyorsun, 3 tane atıyorsun, iş bitiyor yani.
İşte her zaman atabiliyor musun? O önemli. Bak En-Nesyri'nin en güçlü yanı neydi? Kafa topları değil mi? İki tane çok net pozisyon var. Birincisi bak ona da gelmeden önce Fenerbahçe çok az duran top kazandı. Çok az köşe vuruşu kullandı. En net avantajı köşe vuruşları ve duran toplardı. Çünkü hava toplarında savunmada çok zaafı var. Yani burada En-Nesyri'nin pozisyonundan anlayabiliriz. Bir köşe vuruşu sanırım kullandı. Tehlike yarattı. En-Nesyri biraz düzgün vursa o da gol olacak. Bir pozisyon var, altı pasta kafayla vurdu, kaleci çıkarttı.
Kaleci.
Ama ayağıyla attı bu sefer. Bir şekilde atıyorsun meselesi çekirge misali, bazen atamayabilirsin. O yüzden o pozisyonları da mümkün olduğu kadar limitlemek gerekiyor. Evet, hiç pozisyon vermediğin maç olmayacak ama Da Costa'nın pozisyonu gibi, özellikle ben Da Costa'nın pozisyonundan ziyade Kevin Rodriguez'in pozisyonu öncesindeki gelişme. Fenerbahçe savunması için alarm verilecek şey bu. Yani top soldan geliyor ve topa müdahale yok, oyuncuya müdahale yok. 3 kişinin arasına giren oyuncu duvar pası duvar oluyor, Rodriguez'e geri çıkartıyor. Bunlar hepsi savunma açısından eksi yazan şeyler.
Ama ben orada işte orta sahaya bağlıyorum yine.
Yoksa vereceksin yani.
Orta sahadan arkadan geriden gelip koşup mesela o pasları arkadan araya da girebilir. Mesela Szymański bunları çok yapıyor.
Yapıyor.
Szymański çok yapıyor bunları.
Tabii. Ya onun olmaması zaten çok etkiliyor takım savunmasını, Szymański'nin
Evet.
Net.
olmaması.
Orada yani orta sahadan desteği bugün bu maçta alamadı Fenerbahçe. Çünkü Fred çok yalnız kaldı. Ben Fred'in yanına Szymański ideal bir ikili oluyorlar. Bence orada bu gördüğümüz açıkları diğer maçlarda görmeyiz. Zaten görmüyoruz.
Ben işte o yüzden dedim topu ikinci yarı daha çok Kasımpaşa'ya bıraktı.
Evet.
Yani Mourinho'nun en istemeyeceği şeydir herhalde o tarz geçişleri yemek yani.
Yani Fenerbahçe'de Amrabat stoper oynamak zorunda. Szymański cezalı, faydalanamadığın İsmail var sakat.
İsmail.
Yani dinamo özelliği olan, savunma özellikli, fiziksel olarak güçlü olan 3 tane oyuncudan faydalanamıyorsun. Buna rağmen Kasımpaşa gibi bence ligin iyi takımlarından birine karşı çok fazla umut vermemen, çok fazla pozisyon vermemen Fenerbahçe adına çok olumlu bir şey. İnşallah böyle devam eder.
Peki, lütfen programı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da takip ediyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bu hatırlatmayı da yapayım.